14-15 Eylül Altınova ve Ayvalık'ın Kurtuluş programları duyuruldu. Haftanın notlarıyla başlıyoruz. 14 Eylül Cumartesi Altınova'da, 15 Eylül Pazar Ayvalık'ta saat 10'da resmi törenle başlayacak. Bando eşliğinde kortej geçişleri, ardından pilav ayrı ve yelken yarışları yapılacak. Ayrıca 14 Eylül Cumartesi yarın saat 9'da Paşalimanı Sosyal Tesislerinde Ayvalık Kurtuluş Yarım Maratonu başlayacak. Saat 1'de yine Paşalimanı Sosyal Tesislerinde yarım maratonun ödül töreni düzenlenecek. Bazı yollar maraton dolayısıyla sabah 7 ile öğlen 1 arası kapalı olacak. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın Ayvalık'a geldi. Ayvalık Su Santrali Altınova tesisinde basın mensupları ile bir araya gelen Başkan Akın, Ayvalık'ta 40-50 yıl önce döşenen asbestli borunun yeni borularla değiştirildiğini yerinde göstererek çalışmalar hakkında bilgi verdi. Detaylar sayfamızda. Haftanın notlarını izlediniz.